Server abla nasıl olmuş muammara?
Muammarayı pek şey yapamadım, çözemedim. Ben fazla yapmam ama damak tadıma göre değil benim.
Onunla bir işimiz yok zaten.
Neye, evet, neye uymamış olabilir size?
Tuzsuz biraz. Onu şey dedim, çözemedim ben bunu. Yemediğim için bilmiyorum.
Tuz evet çok göreceli bir şey. Ben biraz tuzsuz tüketiyorum.
Yemediğim için bilmiyorum. Evet.
Hani o yüzden ekleyebilirsiniz üzerine ama başka?
Sen bu arada hangisinden bahsediyorsun Server abla? O falafel.
Aa, ay özür dilerim. Bu acıkadan.
Rica ederim, rica ederim.
Yani değişince ben bunu acıka olarak biliyorum.
Sorun değil ama hangisi tuzsuz geldi ben ona tamam. Dediğim gibi hani tuz aslında oranında ben de biraz tuzsuz tüketiyorum.
Evet, biz bunu ben yaparım bunu.
Hı hı.
Ekmeğine çeker. İşte bilendir hinci var. Yani bir şeyde evet kahvaltılıkta da ben öğlen yemeğinde gelince de böyle öğle arası falan.
Kahvaltılıkta bazen kullanırlar. Tek farkı
Yalnız biraz azıcı azı az. Acı yok acı içinde.
hı, acı.
Acı yok içinde.
Acı herkes tüketmeyebilir diye sofrada oranında koydum aslında.
Ben biraz da yağlı yaparım yani.
Hı.
Zeytinyağını daha biraz daha belirgin korum içine.
Anladım. İçine koydum tabii ki. Ama
Bu hafta seni yağ doyuramadık.
Belirgin değil. Hiç. Ama yok.
Hepimiz yağsızız.
İster. Yağ istiyor ama. İstiyor ya, isteyen yemeği söylemek zorundayım.
Bunun sorunu yağ mı yani?
Yeterli değil. Yağı yeterli değil. Ben bunu çok severim. E, ekmek, ceviz.
Sana göre sorun ne? Başka bir sorun mu var?
Ama şeyde çıtır fasulye de çıtır fasulye değil.
Kıvam almamış. Ekşi.
<laughs> Yumuşak.
bunlar bir daha çıtırı yanıyor.
Ben ince veyahut ki böyle galeta unla bulayıp böyle çıtır çıtır olacağını zannetmiştim.
Hı. Ben burada evet o, o, o şekilde de yapılıyor. Burada görüntü olarak belki böyle parçalanmış gibi yani olur diye özellikle bugün yapmadım öyle.
Heh. Bunun çıtırlığı yok.
Muammara.
Acıko.
Evet.
İşte ben acıko diyorum, onu şey
Anladım.
Hı hı.
etmeyeceğim. Onu acıko olarak biliyorum.
Zayıf bir ara sıcak mı yani?
Zayıf. Zayıf arası. Biraz ben yağ koydum, biraz yağlı diyor. İlayda Hanım diyor ki ben yağlı çalışıyorum biraz.
Hayır, kıvam olarak, kıvam olarak mesela.
Kıvam olarak iyi.
Ben kıvam olarak diyorum. Bunun kıvamı iyi mi?
İyi.
Sen daha mı yumuşak bekliyordun, sert mi olmuş?
Ekmek çekmiş.
Pürüzsüz, daha pürüzsüz. Sadece cevizler gelir. En son cevizi attığımız için o da. Daha böyle
İçinde ne var pürüzsüz gel yani gelmeyen size sizce?
görüntü olarak da zaten pürüzsüz. Yani mesela böyle daha süzme yoğurt ya da örnek veriyorum avokado sos falan yapıyoruz ya.
Nasıl? Hı hı.
Sos tarzında daha, yani sos tarzında kullanılır. Ben bu arada çok yaparım.
Hı hı.
Kışın e, kullanabilmek adına kahvaltılarda tüketiriz biz.
Hı hı. Şey yapıyorsunuz değil mi?
Lakin bu zaten toplanmamış bile bakın. Yani bu biberiniz de iyi çekilmemiş. Parça parça biberler ve çok ekşi.
Hı hı.
Biraz daha ekşisini kırmak adına, ekşisini kırabilmek adına şeker atabilirdiniz.
İçinde ya sadece yarım limon var. Hı hı.
Çok ekşi bir tadı var.
Şimdi evde tüketirken bunu hepimiz yapıyoruz ve tabağa aldığınızda işte nasıl tüketiyorsanız kahvaltıda mı, meze olarak mı üzerinden zaten bir yağ gezdiririz değil mi? Öyle arzu ediyorsak. Ama arzu etmiyorsak normal şartlarda meze olarak dışarıda yediğinizde bile bu şekilde sunulur.
Ama bu çiğ köfteye benzemiş.
sunulur.
Muammaraya değil.
Afiyet olsun.
Kıvamı ona ona şey
Yani bulgurlu bir şey
Hı hı.
çağrıştırıyor sadece.
gibi. Kıvamı da olmamış, tadı da olmamış.
Evet.
Muammara daha sos gibi mi oluyor? Yani daha krema gibi.
Biraz daha pürüzsüz, krema kadar değil ama biraz daha pürüzsüz oluyor.
Hayır.
Cev-, yediğiniz zaman mesela böyle biberler ağzınıza gelmiyor.
Şeyle karıştırıyor olabilir misiniz?
Ceviz geliyor ağzınıza.
Hani ayva denilen bir de şey var hani böyle dediğiniz gibi kahvaltılık yapıyorlar.
Ayva.
Bu arada bu Hatay usulü vesaire değil. Hani o yüzden belki size farklı bir şey gibi gelmiş olabilir.
Onlar acukayla kıyaslıyorlar diye mi diyorsun?
Genelde Halep'te yapıyorlar. Evet, bunu genelde Halep'te yapıyorlar özünde. Ama ayva dediğimiz şey genelde Sırbistan tarafında tam olarak sizin dediğiniz gibi yağlı, biraz daha sulu.
Ben yağlı demedim ama ya, benim için yağ problem değil.
Kıvam dediniz ya, hani çiğ köfte gibi oldu deyince daha kıvamsız oluyor işte.
Kıvamı, görüntüsü evet.
Hani o ona demek oluyor.
Bulgur var gibi görüntüsü.
Efendim?
Bulgur var gibi görüntüsü.
Bulgur yok işte içinde, evet.
Biliyorum. Ama işte görüntüsü, görüntüsü de hoş değil.
Hı hı.
Acaba yani daha kıvamlı olsaydı acaba böyle bir çok ekşi.
Tadı nasıl peki sizin için?
Yani ekşiliğin üstüne bir tat alamıyorum.
Ekşi geldi. Ekşiliğini beğenmediniz.
Artık bu salçalığın, hatta evet ekşiliği güzel değil.
Başka?
Zaten ekşi tadı aldığım için başka ağzıma gelen bir tat yok. Falafelle ilgili de sıkıntı şu.
Hı hı.
İçerisi çok özür dileyerek beyan edeceğim.
Hı hı.
Çamur kıvamında. Evet falafel biraz daha ıslak olur ama bu yapış yapış bir iş birleşmiş.
Hı hı. Özü de kalır hatta biliyorsunuz. Hı hı.
İçerisi çok sıkı kalmış, dışı kızarmış.
Hı hı.
İçerisinde ben hafif bir ıslaklık, bir sululuk beklerken çamur kıvamı var yani. Böyle yapışkan yapışkan içi.
Bakıyorum. İçi zaten dediğiniz gibi birazcık öyle kalması gerekiyor.
Hı hı.
Hatta tamamen blenderdan geçirirken bile parça parça hissedilmesi gereken bir şey.
İşte içi öyle değil, içi sulu değil. İçi yapış yapış sıkıştırılmış bir kıvamda.
Ama zaten susamla birlikte sıkıştırdık dediğiniz şey bu yüzden olabilir. Susamla sıkıştırdık hem içini hem dışını.
İçini.
Harcında mı problem var?
Şimdi dışı, dışı, içi. Dışıyla ilgili bir problem yok. Güzel kızartmış.
Hayır, şimdi yoğurma kısmındaki harcıyla mı bir problem var?
Tam olarak nerede ben anlamadım problem sizin için.
Hayır, bence çok e, ya içerisindeki harcında artık bilmiyorum. Nohutun, nohutun yoğunluğundan mı kaynaklanıyor? Çünkü içerisi yapış yapış bir, evet iç harcından bahsediyorum.
İç harcından mı bahsediyorsunuz? Ben anlamıyorum. Hı hı.
İçi dışı zaten
Evet.
Dışı ne ki zaten?
bir değil mi bunun?
Tamam.
Dışını kızartmışsınız.
Hayır olur mu?
İçi dışı bir.
Susamı buladığımız için o sıkışır zaten kısar, kız- kızartmadan önce.
Şimdi soğanla ilgili yok, hayır bakın dışı güzel.
Tamam.
İçiyle ilgili bakın mesela Kadir Bey'in tam tabağındaki anlatmak istediğim şey bu.
Hı hı.
Yani böyle
Siz nasıl olması gerektiğini düşünüyorsunuz?
içi bu kıvamda olmamalı. İçi daha sulu olabilmeli. Bu sıkıştırılmış çamur kıvamında.
İçi daha sulu olursa çiğ kalmış oluyor zaten. İçi pişmemiş oluyor.
Zaten haşlanmış şey, e,
Hayır. Hayır, ne pişmiş ne de sıvı kalmış olması gerekiyor. Tam olarak bu şekilde olması gerekiyor ki yerken rahatsız etmesin.
yani benim bildiğim öyle değil maalesef.
Çünkü biliyorsunuz nohut, nohut haşlanmıyor biliyorsunuz ki falafelde.
Ben de tamam ben de bunu yapıyorum. Ama maalesef bu tarz olmuyor.
Suya basılıyor sadece.
Bu yüzden benim için bu geçerli. Zaten benim için ara sıcak tabağı değil.
Hı hı.
Evet trende uyum sağlamaya çalışmışsınız. Lakin e, yani belki de siz az yediğiniz için bilemiyorum. Mesela misafire yani hani ara sıcak olarak meze, bir kaşık meze, üç tane taze fasulye, bir iki tane falafel verseniz e, yani freshlikten kastınız kese yoğurduysa kese yoğurdunu güzel yapmış yoğurtçu mandıra.
Ana yemeğim çok doyurucu olduğu için daha hafif fresh bir şeyler ben tercih ettim. Birbiriyle de uyumlu olan bir tabak aslında. Hı hı.
Fasulyeniz olmamış, ben bunu mısır ununa e, bulayarak kızartıyorum. Daha lezzetli oluyor. Bu sadece anam babam usulü böyle Karadeniz'de turşusu var bunların.
Hı hı. Ama işte görüntü kirliliği oluyor. Tam olarak sizin koyduğunuz o şey gibi oluyor. Beyti gibi oluyor. O görüntü kirliliğinin ol- olmasını istemedim ben tabağımda.
En azından tadı güzel olsaydı. Bunda tadı kötü.
Keşke. Sizinkinin tadı da yoktu işte.
Belki görüntü kirliliği miydi?
İşte
Yani.
Belki çamur gibi getirsene beğenecekti hanımefendinin sunumlarından belli. Daha böyle ıslak çamurumsu bir kıvam bekliyordu.
Valla yani dünyanın herhangi bir yerinde de yeseniz tabaklar dolu dolu gelmez.
Yapmadığım için beğenmemiştir. Doğrudur.
Yanına iki tane böyle değil mi? Hani bir garnitür gibi.
Masanın bakın kolaylıkla ilgili söylüyorum. Tabağınız boş bir tabak.
Tamam işte ondan bahsediyorum ben de. Hani yemeğinizi beklerken yanında gelen olan ya da hafif olan şeyler bellidir. Bu dünyanın her yerinde böyledir.
Belki de bizim örfümüz, adetimizle ilgilidir.
Karnınızı doyurmazsa, hayır bu Türkiye'de de böyledir.
Evet ben de yurt dışına çıktığım zaman daha böyle fresh, daha az onların kültüründe hatta ana yemek olarak yerler belki.
Estağfurullah, ben öyle demek istemiyorum. Biz, bizde de öyle değil mi? Yemeğin öncesinde daha hafif bir şeyler yersiniz. En kötü ekmeği sirkeye banıp yersiniz.
Bizde öyle değil. <laughs> Yani mesela bu taze fasulye değil.
Bizden gel. Kız sen Türk değil misin?
İzmir'de en azından biz karnımızı doyurmayız yani. Hani baktığınız zaman
E, İlayda da İzmir'de.
Evet. Zaten İzmir'e ait değil hiçbiri.
işte o yüzden o da İzmir'e.
Hayır,
Yani
Evet evet ben zaten İzmir
İzmir
İzmir'de yapılıp da tuhaf
mutfağı yaptım
İzmir'de peki
bir şey mi?
demedim.
yani İzmir'in genel kültüründe ara sıcak olarak mesela bu az mıdır? Yoksa sizin aile için mi söylüyorsunuz?
Hayır. Birincisi kolaydır, ikincisi de azdır.
Ara sıcaklar genelde az koyulur.
Yani neden?
Onu anlatmaya
Şimdi
Ara
çalışıyorum.
bakın porsiyon,
sıcaklar çünkü ana yemeğe geleceği için porsiyon olarak
Hı hı.
porsiyon olarak az demiyorum ben.
mı? Ha, ne hiç ben onu anladım öyle.
Ya iki tane falafel koymuş, kaç tane? Beşer tane mi koyacak? Doyurmayacağız kendimizi. Porsiyonluğu değil.
Uğraşma açısından.
Görüntü olarak da aşama içinde üç tane taze fasulye, bir kaşık meze, iki tane falafel.
Tam olarak ara sıcak tabağı bu.
Benim için bir ara sıcağı değil maalesef.
Tam olarak bir ara sıcak tabağı bu.
İşte benim için değil.
İnanın.
Lezzetini de beğenmediğimi beyan ediyorum ama bakın size.
Tamam, benim için önemli olan o kısım zaten.
Peki, afiyet olsun.
Çünkü ara sıcak tabağı tam olarak bu şekilde olur normalde.
Duygu Hanım
Ee, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Falafeli çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ee, yalnız e, bunları robottan mı çektiniz?
Evet. Evet.
Keşke e, limonu çok sıkmışsınız. Yani yarımdan fazla mı sıktın limonu?
Y- yarım, yarım sıktım limonu.
Çünkü çekirdek, yani çekirdeklerini keşke e, ayırsaydın ve e, kırmızı biberin çekirdekleri ayıklanmamış.
Aa, evet. Onlar gözünden kaçmış olabilir, evet. Hı hı.
Onları keşke, bunun, onlar ağızlarına geliyor. Bu da e, yapısını birazcık daha, hep aynı tabir kullanıyoruz. Çamur gibi ayıp oluyor. E, ne denir başka?
Ya çamur gibi benim bildiğim çok farklı bir şey çünkü.
E, şey, hı, e,
Tane kıvamlı daha.
pütür pütür dediği aslında o içindeki biberler, çekirdek.
Ama bunda zaten pütür pütür olur.
özleşmemiş mi?
Bu krema gibi değil mi?
Hayır, pütür pütür olur.
Krema gibi olmaz bu yani.
Olur. Keşke, evet, hayır krema gibi olmaz, ben biliyorum.
Hı hı. Evet.
Çok da seviyorum. Ee, ama içindeki çekirdekleri falan keşke ayırsaydınız. Kırmızı biberin çekirdekleri falan daha hoş görüntü olurdu.
Hı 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 hı.
Limonu çok fazla olmuş.
Hı hı.
Tuz oranı az olduğu için limonu daha baskın olmuş. Bundan ben tat alamadım. Ee, taze fasulyede siz e, sadece tavada iki sotelemişsiniz.
Evet. Evet. Yani çıtır zaten, çıtır fasulye.
Keşke e,
Sadece dediğim gibi görüntü kirliliği olması için.
bunun neresi çıtır? İki susam olunca çıtır mı oluyor?
Yani baktığınız zaman e, kabağı kavurduğunuzda da içine yoğurt koyunca o da bir ara sıcak mı oluyor?
Hayır. Ama bu hayır, bu şöyle
Hani bu mantıkta bakarsak hani zaten her şey yetersizmiş algısını çıkartırız ya da öyle göstermek isteriz.
Bunun bence e, bir keşke yani illa yumurta, bunu yumurtasız ben yapıyorum misafirim geldiğinde.
Hı hı.
Şu an görüntü olarak çıtır olmadığı için mi sizi rahatsız ediyor?
Sadece hayır tat olarak da e, şey sotelenmiş. Sadece iki e, zeytinyağda kavurmuş, üzerine susam tamam.
Evet. Zaten bir yancı bu biliyorsunuz hani. Bunların yanında, falafelin yanında.
Sen zaten bunu mu yapmak istiyordun?
Tabii ki. Tabii ki hani doymak mı?
Keşke menüye çıtır yazmasaydın o zaman.
Evet o zaman
Herkesin aklı başka yere gitmiş çünkü.
Hı, olabilir. Kafalar karışmış olabilir.
ben şey bekledim.
E, galeta unu ya da mısır unuyla
Sen de mi öyle bekliyordun?
Hı hı. Evet.
öyle bekliyordum.
Peki. Şu an bunu beğendin mi? E, çünkü herkes aynı şeyi söyledi.
Hayır, e, taze fasulyesini beğenemedim. Çıtır bekliyordum. Dediğim gibi e, görsel olarak da beğenemedim zaten.
Hı hı.
Peki. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.